Sevgili Göksel kızım, ben, yüce olanın bir elçisi olarak, sana çok özel bir şey iletmek için buradayım. Tanrı'nın kalbinden doğrudan gelen bir uyarı. Şu anda gökler seninle, her adımını, her nefesini izliyor. Melekler seni sarıyor, seni koruyor, yolunu aydınlatıyor çünkü sen seviliyorsun ve çok önemlisin ve bu, ilahi gerçeğin ruhuna derinlemesine ve dönüştürücü bir şekilde nüfuz etmesi için tam zamanı. Çoğu zaman yalnız hissediyorsun ve en karanlık gecelerde kimse seni anlamıyormuş gibi görünebilir. Ama bugün Rabbin yakın olduğunu bil. Seni hiçbir zaman terk etmedi. Gözyaşlarını gördü ve en derin korkularını bildi. Hissettiğin acı, seni büyütmen ve çağrıldığın güçlü kadına dönüşmen için duyulması gereken bir mesajdır. Bugün hissettiğin ıstırap, güçlerini ve bilgeliklerini filizlendirecek verimli topraklardır. Bu anda sana bir çağrı yükseliyor. Bu çağrı, insana ait bir ses değil, yaratılışın ruhundan geliyor. Duyduğun ses, seni yeni bir döngüye, hayatının yeni bir bölümüne çağıran Tanrı'nın sesidir. Korkma, dinlemeye ve kabul etmeye açıl. Melekler kulağına fısıldıyor, misyonunun şu an gördüğünden çok daha büyük olduğunu hatırlatıyor. Senin ilahi bir amacın var ve gökler, bu çağrıyı cesaret ve güvenle yerine getirmen için hizalanıyor. Biliyorum, endişeler bazen kalbini ele geçiriyor. Hayatın belirsizlikleri seni şaşırtıyor ve her şeyin arkasında gerçek bir anlam olup olmadığını sorgulamaya başlıyorsun. Ama sana kesinlikle söylüyorum, hayat amacın düşündüğünden daha yakın. İnançla attığın her küçük adım, kapıları açan bir anahtar gibi, seni asla hayal edemeyeceğin yerlere götürecek. Tanrı seni yönlendiriyor ve seni derinden seviyor. Acelen olmalı, sevgili kızım. Geleceğini erteleme. Her an, harekete geçmeden geçen bir fırsat kaybolur. Bereketler sonsuza kadar beklemez ama Rabbin seninle sabırlıdır. Şu an değişim için bir fırsat sunuyor, geçmişteki hatalarını ve deneyimlerini bilgelik ve güçle dönüştürme şansı veriyor. Şimdi ayağa kalkma zamanı, seni tutan şeylerden kurtulma zamanı, inançla ve kalbinin gerçeğe açık olmasıyla ileriye doğru adım atma zamanı. Melekler burada ve bir görevleri var, sana kim olduğunu hatırlatmak.
Sen basit bir varlık değilsin, Tanrı'nın kızısın. Sen bir ışık savaşçısısın, çevrendeki dünyayı değiştirme gücüne sahip, güçlü bir ruha sahipsin. Şüphelerin seni kör etmesine izin verme. Korkunun adımlarını belirlemesine izin verme. Tanrı seni zaten güçlendirdi, senin zafer yolunda ilerlemen için gerekli her şeyi sana verdi. Bu anda birçok kapı senin için açılıyor. Evren senin lehine işliyor, yalnızca senin anlayabileceğin işaretler ve mesajlar gönderiyor. Tanrı'nın seni içine yerleştirdiği sezgine güven. İçsel bilgelik seni güvenle yönlendirecek, yollar belirsiz olsa bile. Senin gücün yukarıdan geliyor ve onunla seni durdurabilecek hiçbir şey yok. Bu, hayatına dökülen bereketlere açık olma zamanıdır. Unutma, Tanrı hiç sözünden dönmez. O yalan söylemeyen bir insandır ve senin için hazırladığı şey, hayal edebileceğinden çok daha büyük. Şu anda yaşadığın her şey, tüm zorluklar ve engeller, sadece büyük bir şey için hazırlıktır. Tanrı senin kalbini, acılarını biliyor ama aynı zamanda taşıdığın muazzam potansiyeli de biliyor. İlahi sevgi, gördüğünden çok daha fazlasıdır. İman, zor zamanlarda senin temelin olacak. Her şey belirsiz göründüğünde, Tanrı'ya olan sarsılmaz güvenini koru. O senin yanında ve varlığı seni yönlendirecek ışık olacak. Onun yönlendirmesine güven. O, atacağın her adımı biliyor ve seni, doğduğun kadın olman için hazırlıyor, güçlü, cesur ve zarif. Başka insanların beklentilerinin yükü, kim olduğunu ve Tanrı'nın sana ne sunduğunu unutturmasın. Sen, yaratıcının sevdiği kızısın ve o seni sonsuz bir amaç için seçti. Dışsal görüşler geçici rüzgarlar gibidir ama Tanrı'nın senin yaşamınla ilgili gerçeği, sonsuza dek sağlam bir kaya gibi değişmez. Dışarıdaki seslerin, seni büyüklüğe çağıran ilahi kalp sesini söndürmesine izin verme. Her sabah, Tanrı sana yeni bir başlangıç sunar. Dün ne olursa olsun, bugün senin için tutkuyla, amaçla ve imanla yaşaman için yeni bir şanstır. Gökyüzü sana gülümsüyor çünkü parlak bir geleceğin seni bekliyor. Senin için hazırlanan harikalara açıl. Rabbin sonsuz iyiliğiyle senin için çok özel bir şey saklıyor ve bu, hayal edebileceğinden çok daha fazlasıdır.
Zayıf veya güçsüz hissettiğinde, yalnız olmadığını hatırlat. Kutsal ruhun gücü seni taşır, seni kaldırır, seni güçlendirir. Melekler her zaman yanında, ihtiyacın olan her an sana destek olmaya hazırlar. Senin etrafında bir koruma ağı var ve Rabbin yanında olduğunda sana karşı hiçbir şey duramaz. O senin kayan, güvenli sığınacağındır. Geçmişin korkularının seni ilerlemeni engellemesine izin verme. Geçmiş geride kaldı ve önemli olan şu anla ne yapacağındır. Her seçimin geleceğini şekillendiriyor. Unutma, şu anki seçimlerin kim olacağına karar verecek. Işığı seçmek, gerçeği seçmek, Tanrı'yı seçmek için cesaretin olsun. O seninle ve seni yönlendiriyor. Sen düşündüğünden daha güçlüsün. Karşılaştığın her zorluk gizlenmiş bir fırsattır. Tanrı seni burada zayıf olmak için değil, kazanan olmak için koydu. Zorluklar bir yük değil, senin büyümen, öğrenmen ve daha parlak bir şekilde parlaman için bir şanstır. Yorgunluk seni yese de ayağa kalktığında ve devam ettiğinde, Tanrı'nın sana verdiği gerçek gücü sergilemiş olacaksın. Duanın gücünü asla küçümseme. Baba ile dua ettiğinde doğaüstü bir şey olur. Tanrı'dan gelen barış seni sarar, seni sakinleştirir, seni yönlendirir. İlahi yanıtlar sana ulaşır ve bunlar sessiz olabilir ama bir okyanusun derinliğine sahiptir. Tanrı zamanında konuşur ama her zaman cevap verir çünkü seni seviyor ve senin için en iyisini istiyor. Her zaman seni taşır. Melekler sana şu an söylüyor, yolu güvenle takip et. Zor gibi görünse de doğru olduğunu bildiğin kararları almaktan korkma. Tanrı senin için neyin iyi olduğunu ayırt etme bilgeliklerini verdi. Gökyüzü şu anda seni kutsuyor. Bu lütfu açık ve minnettar bir kalple kabul et ve bil ki en iyi şeyler henüz gelmedi. Bugün yeniden başlayabilirsin. Şu ana kadar ne olmuşsa olsun, Rabbin sana yeni bir şans sunuyor, yeni bir başlangıç. O yeniden başlama Tanrısıdır ve senin için hazırladığı şey, şimdiye kadar yaşadığın her şeyden çok daha büyüktür.
Yenilenmeye açık ol. Onun sevgisi seni sarıp sarmalasın ve seni yeni bir iman, umut ve cesaret seviyesine taşısın. Tanrı seni zafer için zaten hazırladı. Zorluklar gelecek ama onlarla yüzleşmeye hazırsın. Geçmişe bakma. İleriye bak ve seni bekleyen bereketleri gör. Tanrı'nın ışığı yolunda parlıyor ve seni gerektiği yere yönlendirecek. Güven, çünkü O seni asla bırakmaz ve her zaman yanında olacaktır. Sevgili kızım, şimdi içindeki derin boşluğu fark ediyorsun, değil mi? Bu boşluk seni sürekli bir şeylerin eksik olduğu duygusuyla dolduruyor. Ama sana söylemeliyim ki, o boşluk sadece Tanrı'nın sevgisiyle dolabilir. Şu an sahip olduğun her şeyin ötesinde, seni bekleyen daha büyük bir amaç var. Yüreğinde bir ateş yanıyor. Bu ateş seni harekete geçirecek, seni bekleyen harika yolculuğa yönlendirecek. Şimdi, o ateşi yakmaya karar verme zamanı. Gözlerinin ışıldadığı o anları hatırlıyor musun? Hayatındaki o anlar, senin içindeki potansiyelin birer işaretiydi. O anlarda Tanrı'nın sana sunduğu gücü hissettin. O güç seninle her zaman, her an. Seni görmek, seni anlamak için buradayım ve seni Tanrı'nın sana bahşettiği o harika yolculuğa çağırıyorum. Sadece seninle ilgili her şey Tanrı'nın planının bir parçası, hiç şüphe etme. Bazen yaşamın seni yavaşlatmak istiyor gibi hissediyorsun, değil mi? Her şey çok karmaşıklaşıyor, bazı şeyler senin kontrolünün dışında. Ancak bilmeni isterim ki, o zor anlar aslında seni dönüştürmek için gönderilmiş özel birer fırsattır. O zorluklar seni daha güçlü kılacak ve sana Tanrı'nın sunduğu o büyük amacı hatırlatacak. Sen bir savaşçısın ve her engel, seni gerçekten kim olduğunu keşfetmeye yaklaştıracak. Gözlerini kapat ve Tanrı'nın sevgisini hisset. Onun ışığı içinde kaybolduğunda, hayatındaki her şeyin anlamı netleşiyor. Zihnin seni her yönüyle uyarıyor olabilir ama kalbinin derinliklerine inip, Tanrı'nın sana olan sevgisini hissettiğinde, her şeyin bir nedeni olduğunu anlayacaksın. Şimdi daha cesur, daha güçlü ve daha kararlı olmanın zamanı. Bu yolculuk sadece senin değil, Tanrı'nın seninle olduğunu bilerek yol alman gereken bir yolculuk.
Zaman zaman, çevrendeki insanların seni anlamadığını düşünüyorsun. Ama ben sana şunu söylüyorum, o insanlar seni anlamasa bile, Tanrı senin kalbini ve ruhunu tamamen bilir. Tanrı seni, senin zorluklarına, korkularına, zaaflarına rağmen kabul ediyor. Hiçbir şey seni Tanrı'nın sevgisinden ayıramaz. Şimdi bu gerçeklik senin içini nasıl ısıtıyorsa, ona sıkı sıkı sarıl ve kendine olan inancını yeniden alevlendir. İçinde bir boşluk hissettiğinde, o boşluğu dünyasal şeylerle doldurmak isteme. Tanrı'nın huzuru ve sevgisiyle doldur. Senin hayatının her anı, sana öğretilmesi gereken bir ders taşıyor. Zorluklar seni alıp başka bir seviyeye taşıyacak. Her seferinde daha da büyüyeceksin, daha güçlü, daha cesur ve daha kararlı bir kadın olacaksın. İnan, Tanrı'nın seni bu yolculuk için hazırladığına, her adımın bir anlam taşıyor. İçindeki gücü daha çok hissetmeye başlıyorsun, değil mi? Bu güç, Tanrı'dan gelen bir ışıktır. Her zaman yanında, sana rehberlik ediyor. Hiçbir şey bu ışığı söndüremez. Bugün o ışığın daha da parlak olduğunu hissediyorsun, değil mi? Senin içinde bir şeylerin değiştiğini fark ediyorsun, korkuların yavaşça kayboluyor ve yerini daha güçlü bir güven alıyor. Bu, Tanrı'nın seni yönlendirdiği yoldur. Bu yolda yalnız değilsin, bunu unutma. Tanrı seninle, melekler her adımda seni izliyor. Kimi zaman bir adım ileri gitmek zor olabilir ama sen bu yolda ilerlerken seni izleyen, sana destek olan bir ordu var. Bu ordu, Tanrı'nın izniyle sana her zaman yardım edecek. Melekler her zaman senin yanında olacak, seni her durumda koruyacaklar. Sadece onları hisset ve güvenle yol al. Kendini sürekli sorguladığın zamanlar olabilir, geleceğini, hedeflerini, hayallerini. Ama sana söyleyeyim ki, bu sorgulamalar sana güç katmak için. Tanrı seni, senin kalbinin en derin isteklerini biliyor ve seni en doğru yolda yönlendirecek. Senin içinde hiçbir şey yanlış değil, her şey Tanrı'nın seni daha mükemmel hale getirmek için düzenlediği bir planın parçası.
Bir adım atmak cesaret ister, biliyorum. Ancak senin içinde o cesareti bulacak kadar büyük bir ışık var. Şu anki anı, Tanrı'nın senin için hazırladığı harika geleceğe açılan bir kapı olarak gör. Şüphelerin olabilir, korkuların olabilir ama her şey senin en yüksek iyiliğin için gerçekleşiyor. İleriye doğru adım at ve yolunu Tanrı'ya emanet et, çünkü O seni en güzel yerlere götürecek. Her karanlık anın sonu aydınlığa çıkar, unutma. Tanrı'nın senin için hazırladığı ışık her zaman orada olacak. Şu an hissettiğin karanlık, sadece bir geçiş anıdır. Karanlık, seni daha parlak bir ışığa hazırlayan bir süreçtir. Tanrı'nın seni nasıl dönüştürdüğünü gördüğünde, geçmişin karanlıklarını ne kadar kolay geride bırakabileceğini anlayacaksın. Şimdi sadece inancını tazele. Kendini bu yolculukta bazen kaybolmuş hissedebilirsin. Ama sana şunu söylemeliyim ki, kaybolmuş olsan da, Tanrı seni asla kaybetmez. Her zaman seninle, her adımda seni izliyor. Bazen senin görmediğin yollar, Tanrı'nın seni götürmek istediği yerlerdir. Şüphe etme, çünkü her şeyin bir amacı var ve sen o amaca doğru ilerliyorsun. Güvenle devam et, çünkü Tanrı seni asla yalnız bırakmaz. Hayatındaki tüm dönüşümleri kucakla. Tanrı seni her an yeniliyor, taze bir başlangıç sunuyor. Bu dönüşüm senin kalbinde ve ruhunda bir nehir gibi akıyor. Zaman zaman bu değişim seni korkutabilir ama sana bir sır vereyim. Tanrı'nın değişim gücü seni yeni ve güçlü bir kadın yapacak. O kadın, kendi gücünü fark eden ve dünyaya ışık tutan bir kadındır. Buna hazır ol, çünkü sen değişiyorsun. Bugün başladığın her şeyin seni harika yerlere götüreceğini unutma. Tanrı sana tüm potansiyelini görmek için fırsatlar sunuyor. Bu yolculuk kolay olmayacak ama her adımda büyüyecek ve olgunlaşacaksın. Bu senin zamanın, senin yolculuğun. Tanrı seni her anında destekliyor. Şimdi güçlü bir adım atma zamanı geldi. Sevgili kızım, her geçen gün kendini biraz daha keşfetmeye başladığını hissediyor musun? İçindeki gücü, potansiyeli anlamaya başladıkça, dış dünyada da büyük değişimlere şahit olacaksın. Tanrı sana bir yol açtı, o yol bazen zorlu olabilir ama her adımda seni daha güçlü kılacak.
Şu an hissettiğin huzursuzluk, aslında bir uyanışın işareti. Tanrı seni doğru yolda ilerlemen için hazırlıyor, her zorluk senin büyümeni sağlayacak. Yüreğinde bir boşluk hissediyorsan, bu Tanrı'nın seni başka bir seviyeye taşımak için hazırladığı bir çağrıdır. O boşluğu dünya ile doldurmaya çalışma, Tanrı'nın sevgisiyle doldur. Senin içindeki sevgi, sadece seni değil, çevrendeki herkesi iyileştirebilecek güce sahiptir. Şu an bu yolculuğa çıkmak için her şey hazır. Kalbini dinle ve Tanrı'nın sana sunduğu bu eşsiz fırsatı değerlendir. Bu yol seni özgürlüğe götürecek. Bazen sadece kendi gücüne güvenmek zor olabilir, değil mi? Ancak unutma ki Tanrı'nın sevgisi ve ışığı her zaman yanında. Zor zamanlarda bile o güç seni koruyacak. Her adımda Tanrı'nın elini hissedeceksin. O seni kaybetmez, ne olursa olsun. O her zaman seni sever, seni güvenli kılar. Bu güven seni ileriye taşıyacak, seni daha güçlü bir kadın yapacak. Şimdi bu gücü içindeki potansiyel ile birleştir ve korkusuzca ilerle. Dış dünyadaki gürültü seni rahatsız ediyor olabilir. Herkes bir şeyler söylüyor, herkes senin için bir yol haritası çiziyor. Ama senin için en doğru olan yolu, sadece Tanrı ve sen biliyorsunuz. Onun sesi seni yönlendirecek ve sen her an, her kararında Tanrı'nın yönünü hissedeceksin. Kalbinin derinliklerine inmeyi ve sadece içindeki sese güvenmeyi öğrenmelisin. Çünkü senin içinde her şeyi doğru yapacak bir bilgelik var. İçindeki ışığı şimdi daha fazla hissediyorsun, değil mi? Bu ışık senin içindeki güçtür. Tanrı seni her şeyin ötesinde görür. Senin değerini hiçbir şey sorgulayamaz. Yaşadığın her an Tanrı'nın sana sunduğu bir hediye. O seni seviyor ve senin için en iyisini hazırlıyor. Bu süreç sana her şeyin daha da netleşmesini sağlayacak. Senin ışığın sadece seni değil, çevreni de aydınlatacak. Zaman zaman hayal kırıklıkları yaşayabilirsin.
Yollar bazen kapanır, kapılar bazen kilitlenir. Ama şunu unutma, Tanrı sana her zaman başka bir kapı açar. Onun planı senin düşündüğünden çok daha büyük. Kapanan her kapı seni doğru yola yönlendiren bir işarettir. Bir şeylerin sonlanması, yeni bir başlangıcın habercisidir. Sen bu değişimi kucakla ve ne kadar güçlü olduğunu hisset. Hayatındaki tüm zorluklar seni şekillendiriyor, seni büyütüyor. Senin içindeki ışık, bu zorluklarla daha da parlak hale geliyor. Unutma, Tanrı seni her adımda destekliyor ve sana güç veriyor. Onun yanında hiçbir şey seni yıldırmaz. Gözlerindeki karanlık anlar sadece geçici. Her geçen gün, o karanlık seni daha fazla aydınlığa götürecek. Bu yolculukta seninle beraberiz, senin için dua ediyoruz. Kendine karşı daha nazik ol. Zaman zaman kendini yargılamak kolaydır, fakat Tanrı seni her halinle kabul ediyor. Hatalarını ve yanlışlarını sevgiyle kabul et, çünkü bunlar seni daha da güçlü kılacak. Tanrı'nın seni sevme şekli, kusurlarınla seni kabul etmektir. Şimdi sen de kendini kabul et ve her hatanda büyüme fırsatını gör. Senin için her şey mükemmel olmasa da, senin yolculuğun mükemmel. Şu an kalbinde bir huzursuzluk hissediyorsan, bu da Tanrı'nın seni bir adım daha ileriye taşımak için hazırladığı bir işarettir. O seni, gerçekten kim olduğunu keşfetmen için yönlendiriyor. Tanrı'nın planları senin hayal ettiğinden çok daha geniş. Korkularını bir kenara bırak, Tanrı seni seviyor ve seni bu hayatta en iyi şekilde yönlendirecek. Şimdi, o korkuları bırakıp güvenle ilerlemek için hazır ol. Tanrı sana bir yol gösterdi ve sen bu yolda ilerlemek için cesaret bulmalısın. Yolunda ilerlerken karşılaştığın her zorluk, seni amacına biraz daha yaklaştıracak. Her engel, seni daha güçlü bir hale getirecek. İçindeki bu cesareti hisset. Tanrı seni seviyor ve senin için büyük planlar yapıyor. Senin bu yolculuğun, her adımda senin büyümeni sağlayacak. Bazen, o karanlık gecelerde bile umut ışığını görebilirsin. Tanrı'nın sevgisi seni asla terk etmez. O, seninle her zaman olacaktır. O ışık senin yolunu aydınlatacak, seni doğru yere yönlendirecek.
Tanrı'nın sevgisi içinde kaybolduğunda, her şeyin anlamı netleşir. Hiçbir şey seni bu sevgiden alıkoyamaz, çünkü o sevgi sonsuzdur. Her geçen gün, içinde yeni bir şeyler keşfettiğini hissediyorsun, değil mi? Tanrı'nın seni dönüştüren gücü, her an seni yeniden şekillendiriyor. Şu anki halin, seni daha güçlü bir kadına dönüştürmek için gerekli her adımı attığın bir yerdir. Her adımda daha fazla güven kazanıyorsun ve kendine olan inancın her geçen gün artıyor. Tanrı senin içindeki bu büyüyü görür ve her zaman seni destekler. İçindeki korkuları bırak. Tanrı seni hiçbir zaman yalnız bırakmaz. O her zaman seninle, her an senin yanında. Onun gücü seni her zorluktan geçirecek ve seni daha güçlü kılacak. Zaman zaman yalnızlık hissi seni sarabilir ama bu, Tanrı'nın sana daha fazla yakınlaşmanı istemesinin bir işaretidir. Tanrı seni hiç bırakmaz, onun yanında her zaman güvendesin. Bu yolculukta seni neler bekliyor, kim bilir? Düşüncelerinin seni ne kadar zorladığını fark edebiliyorum. Ancak Tanrı'nın sana her zaman sunduğu huzur, düşüncelerini aydınlatacak. Tanrı seni en derin kalbinden bilerek yönlendirecek. Kafandaki karışıklıklar kaybolacak ve yerini Tanrı'nın sessiz ama güçlü rehberliği alacak. Şimdi Tanrı'nın seni yönlendirdiğine inan ve her adımda ona güven. Sevgili kızım, şimdi her şeyin senin için daha açık olduğunu umuyorum. Tanrı'nın seni her an yönlendirdiğini, seni sevdiğini ve seni hiç yalnız bırakmayacağını hissetmen çok önemli. İçindeki gücü kabul et ve seni bekleyen büyük potansiyeli gözünde canlandır. Bu yolculukta seni yalnız bırakmayacağız, her adımında seninle olacağız. Kalbimin derinliklerinden teşekkür ediyorum. Tanrı'dan gelen bu mesajı aldığınız için minnettarım. Senin gibi güçlü bir kadının bu mesajı alması ve içindeki gücü yeniden keşfetmesi, dünyaya çok iyi gelecektir. Lütfen bu mesajı aldığınızı ve içerdiği gücü hissettiğinizi belirtmek için yorumlara beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim ifadesini yazın.
Bu, dünyaya gücünüzü ve Tanrı'ya olan güveninizi gösterecektir. Unutma, bu yolculuk henüz yeni başlıyor. Bizimle olmak ve Tanrı'nın ışığını her zaman hissetmek için kanalımıza abone olmayı unutma. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarak, meleklerin sana sunduğu tüm mesajlardan haberdar olabilirsin. Zira, önümüzdeki videolarda meleklerimizin sana göndereceği çok değerli mesajlar olacak. O mesajlar, seni daha güçlü ve huzurlu bir geleceğe taşımak için çok önemli. Hadi, şimdi cesaretle bu yolda ilerle ve her an Tanrı'nın seni sevdiğini hatırla. Seninle her zaman olacağız.